Bir hafta önce burun estetiği yaptığımız hastamızın bugün alçısını çıkarıyoruz ve önerilerle taburcu edeceğiz. Burundan nefes alman ilk hani bir al, tamponu çıkarınca rahatladı, sonra biraz ödemlendi değil mi?
Biraz evet. Evet.
Çünkü hala daha şiş.
Tamponu alınca çok rahatladı işte.
Ama içerinin iyileşmesi tam böyle bir ay sürer. Şunu vereyim sana. Al. Şöyle yandan da şuna bir bak. Şu an davul gibi şiş olduğunu unutma.
Evet.
<laughs> Yo, düşürebiliyor musun aynaya şuradan? Şunu.
Tabii. Evet, görüyorum.
Bir de şuradan bak. Nasıl?
Çok güzel hocam. Biraz
Yani sence çok kalkık mı olmuş?
yok, hayır hocam.
Çünkü inecek, bir tık düşecek. Yani bak şuraları da Furkan'ın öncesi hani ödemli halini hatırla. Ne kadar senden çok şişti. Şu burun kökün, şuraların, yani buraları bayağı indirebildiğim kadar indirdim. Burun kalkıklığın falan bir erkek için çok ideal. Çünkü şu mesafenin uzun olmasını istemiyordun.
Evet.
Yani bu bence tam hani senin Furkan gibi olsun dediğin tam bir doğal erkek burnu.
Evet hocam.
Bu bir tık inecek, merak etme.
İş.
Ben çok beğendim. Ve şu an senin mesela üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonraki halini hayal edebiliyorum.